Herkese merhaba. Uzun zamandır merak ettiğim bir ürün vardı. İndirime girmesini bekledim. Stoğa girmesini bekledim. İndirime girmedi ama stoğu geldi. Bu da Missha'nın ayak soyucu, soyma etkili ayak maskesi. Böyle bir kutuda geldi. Ben Trendyol'dan sipariş verdim. İçinde ürünümüz var. Ürünümüz bu. Kullanma diyor ki ayaklarınızı yıkadıktan sonra ayak maskelerini giyin. Maskeyi giydikten sonra yapışkan kısmı ile bileklerinizi sarın. 30-45 dakika bekledikten sonra maskeyi çıkarın ve ılık suyla durulayın. 4-6 gün sonra ayaklarınız doğal olarak pul pul dökülür. Ölü deriyi soymayınız. Doğal olarak düşmelerini bekleyin. Ayaklarınızın durumuna göre 4 hafta sonra tekrar kullanmanızı öneririz diyor. Ben size kendi <laughs> ayaklarımın durumunu anlatayım öncelikle. Böyle nasıl diyeyim, tam ayağımın ortasında parmak kısmına doğru, yani şurada bir sertleşme var. Ben kendim bildim bileli var. Onun haricinde ayaklarım yumuşaktır. Ama son bir senedir bayağı saçma sapan bir ayak sertliği beni rahatsız ediyordu yani. Bu durumdan muzdariptim. Son zamanlarda işte topuklarım falan da böyle nasır değil ama sertleşiyor ve dökülüyor. Ben her banyoda o ne denir, ponza taşıyla ayaklarımı şey yaparım. Ne denir? <laughs> İşte böyle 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 yapıyorum. Ama geçmiyordu. Sonra artık vazgeçtiğim anda bir anda ayaklarım düzelmeye başladı. Şu an olduğundan bayağı yumuşak. Topuğumla ilgili bir sorunum yok. Sadece yine bu ayağımın burasında bir sertlik var. Onun haricinde bir sertlik yok. Kendiliğinden öyle iyileşti yani. Ben hatta bunu işte dermatoloğa, cildiye götürmeyi, <laughs> bunu ama ayağımı götüreceğim çünkü. Göstermeyi düşünüyordum. Ama sonra işte bu pandemiden dolayı hani biraz şu an şey yani acil bir şey değil ya, lüks olduğu için dedim ki hiç gerek yok, şu an gitmeyeyim. Pandemiden sonra giderim. O sırada bu maskeyi görünce dedim ki işe yarıyor mu? Görkem Karman'da gördüm. En son o atınca yani onayladım daha doğrusu. O mesela ilk denediğinde işe yaramıyor dedi. Sonra ikincisinde yarıyor dedi. Şimdi şöyle bir şey var. Ayakların iyice kötü olması gerekiyorsa benim bir önceki halimde bu maskeyi yapmam çok daha iyi olacaktı. Ama şu an düzelmiş haliyle denemek zorundayım. Bakalım. Eğer şeyse de bir kere daha şans veririm yani, bilmiyorum. Çünkü içim çok umut dolu bu ürünle ilgili. Ben ayaklarımı zaten yıkamıştım. Ayaklarımı normal suyla duruladım. Daha doğrusu sudan geçirdim ayağımı. Ve şimdi açıyorum. Çok heyecanlıyım.
Nasıl ya? Yatağıma dökülür mü? Anlamadım ki ne dediğini. Ha böyle. Evet.
Şimdi şöyle çıkıyor. Göstereyim size. Böyle. Sonra buradan keseceğiz.
Buz gibi. Bacağım da soyulmasın.
Bacağını da soy. Ay benim de elime geldi.
Kayıyorum. Bacağım da soyulsun aman. Bunun şeyi nerede? Ayağım da kayıyor bir de. Böyle. Tamam.
Ay yerlere hep şey olmuş ya.
Anne. Bir şey olur mu?
Yerler de soyulacak.
Arkadaşlar tek başıma yapmaya korktum ya. Ay bu nereden çıkıyor ya Allah aşkına? Hı. Sinirli bir insanız ya. Bu arada bütün her yere yapıştırmadan önce şöyle ayağımla yediriyorum ki her yere girdiğine emin olayım. Allah'ım ne olur işe yarasın ya. Çok, çok mutlu olurum. Bütün tırnaklarımın üstüne falan da iyice değdiriyorum. Hı. Şu an bu şekildeyiz. Çok komik duruyor ayağım alttan. Neyse bu şekildeyiz. Buna nasıl yatacağım bilmiyorum. Çok oynuyorlar. Sinirlendim. Ayağımın altına ne olur ne olmaz diye havlu koydum yatarken. Ellerime gelen şeyleri de ıslak mendille sileceğim şimdi. Bunu böyle anlatan da yoktur yatarak. Hadi bakalım birazdan görüşürüz. Ben ne kadar bakayım. 19-17 saatim. Yarım saat 45 dakika dediğimiz saat 8'de görüşürüz. Arkadaşlar 45 dakikam doldu. Buraya kadar geldi bakın, zaten sıktığım için belli oluyor. Şu an ayağımda herhangi bir değişiklik var mı derseniz böyle bir şey var. Bir ıslaklıkla ıslaklık olmama arasında bir dokuda kendisi. Ama sanki topuk kısmından mesela şuralarımın şişeceğini, şişeceği dediğim hani su topluyor ve sonra atıyor ya. O şekilde soyulacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Zaten sizi gün be gün bilgilendireceğim. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bir duşa gireyim dedim ve ondan öncesinde aslında size fotoğrafını çekmiştim. Şu an ayağımın halini göstereceğim. Ayaklardan çekinenler izlemesin de yani. Bu zamana kadar da aynı rahatsızlığı hissetmişlerdir ama şu an ayaklarımın altını görmeniz lazım. Peçete var gibi sanki. Arkadaşlar bakar mısınız? Ben bunu ne yapacağım şimdi? Krem sürmek istiyordum, süremeyeceğim. Hele bu iyice Baksanıza yaprak gibi yani. <laughs> İnanamadım. Herhalde suyla yumuşadılar. Şoka girdim yani. Bilmiyorum ne yapacağım şu an. Arkadaşlar tekrardan selam. Bu videoyu çekeli 1,5 ay falan oluyor. Yani bu maskeyi deneyeli 1,5 ay oluyor. Sonunu çekmedim. En son artık en soyulduğu halini gördünüz. Sonra yavaş yavaş azalarak bitti. Her banyo sonrası çok fazla çıkıyor gibi oldu ama o da dediğim gibi işte en son sanırım 5 Mayıs'ı gösterdim. 6'sı 7'si gibi artık tamamen soyulmamaya başladı. O kabaran kısımlar artık tamamen gitmişti. Size en son yorumumu yapmak istiyorum. Şimdi şöyle, ayağımda demiştim ya bu sertleşme var nasır tarzı diye. O bölüme çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ama topuğumda önceden daha sertti, sonradan biraz yumuşadı ama hala böyle bir hıtırtı var gibi hissediyordum. Ona etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani eğer çok sert, kalın ve böyle pütürtülü bir ayağınız varsa işe yarayacağını düşünmüyorum. Ben bir daha alır mıyım? Şu an almayacağım diye düşünüyorum. Ama sonradan aklıma şey geldi bu videoyu editlerken. Demişim ki Görkem Karman ilkine denedi, hiçbir işe yaramıyor. İkincisine deneyince bayağı fark olduğunu söylüyor. Belki bende de öyle olur ama bilemedim yine buna değer mi? Ayrıca ürünü kullandığınızda üründe çok fazla kalıyor. Yani iki kişi kullanabilirsiniz. İşte yarıya bölüp hani sağ sol yapıyorsunuz ya. İşte birini 45 dakika, birini 45 dakika giyip diğer tekini başkasına verebilirsiniz. Ya da çıkardığınızda verebilirsiniz ama o çok hijyenik olmayabilir. Çok ayağının temizliğine güvendiğiniz biriyle yapabilmeniz gerekiyor bunu. Öyle ama tek tek önerebilirim. Gerçekten çünkü aynı şekilde işe yarıyor. <laughs> Denedim çünkü. Neyse. Bu soyulmayı görünce insan şey oluyor tabii ki. Wow, bayağı işte deri gidiyor, yumuşacık olacak mı? Altından nasıl şey çıkıyor falan filan. Bence içinde beklettiğimiz o hani solüsyonlu bir şey ya o. Onun içindeki sıvı ya tamam illaki derimizde çıkmıştır. Ama bence o madde soyuluyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Çok içime sinmedi. 70 lira da ucuz bir şey değil yani tek seferlik bir maske için. O yüzden tekrardan almayacağım. Ama alırsam yine bir videonun içinde söylerim. Ayrı bir video çekmem. Ben bu maskeyle ilgili söyleyeceğim yorumlar, göstereceğim şeyler bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.